O halde birinci verebileceği karar, ilk derece mahkemesinin hükmünde hiçbir hata yok kararıdır. Esastan red kararı. Şimdi ikinci verebileceği karar, düzelterek esastan red kararı verebiliyor. Okuyalım.
İlk derece mahkemesinin kararında iki yüz seksen dokuzuncu maddede belirtilen bir hukuka aykırılık nedeninin bulunması halinde
Yok yok, üç yüz üçten başlıyor. üç yüz üçüncü maddenin birinci fıkrasının.
iki yüz seksen üç mü?
A'nın iki, ikinci kısmını okuyacaksın. üç yüz üçüncü maddenin birinci fıkrasının,
üç yüz üç diyorsunuz değil mi hocam?
yok yok. iki yüz seksen bir A.
Hı, evet, orada kalmış.
bir A'nın yarı, yarısını bırakın.
üç yüz üçüncü maddenin birinci fıkrasının C, E, F, G ve H bentlerinde yer alan ihlallerin varlığı halinde hukuka aykırılığın düzeltilerek istinaf başvurusunun esastan reddini.
Heh. Bakın üç yüz üçüncü madde Yargıtay'da uygulanan bir madde. Basit hataların Yargıtay tarafından düzeltilmesini öngörüyordu. Bunun istinafa nakledildiğini görüyorsunuz. Fakat sayarak hepsini değil, C, E, F, G ve H bentlerindeki üç yüz üçün sırf o hallerde hükmü düzeltiyor. Hesap hataları falan varsa onları düzeltiyor ve düzelterek esastan red kararı veriyor. Temyize benziyor mu? Çok benziyor. Bu nedenle bizde gelen bu istinaf genişletilmiş bir temyizdir. Gerçek bir istinaf değildir. Böylesi iyi mi kötü mü? Bence böylesi iyi ama adını da koyalım. Yani gerçek bir istinaf değil, genişletilmiş bir temyiz olduğunu görüyoruz. Şimdi B fıkrasını okuyabiliriz.
İlk derece mahkemesinin kararında iki yüz seksen dokuzuncu maddede belirtilen bir hukuka aykırılık nedeninin bulunması halinde hükmün bozulmasına ve dosyanın yeniden incelenmek ve hükmolunmak üzere hükmü bozulan ilk derece mahkemesine veya kendi yargı çevresinde uygun göreceği diğer bir ilk derece mahkemesine gönderilmesine.
Şimdi bir karar daha verdi. Kararın ismi bozma kararı. İstinaf Mahkemesi bozma kararı veriyor. Fakat sınırlı. Sadece hukuka kesin aykırılık halleri varsa bozma kararı veriyor. Mahkeme usulüne göre teşekkül etmemiş. Savunma hakkı esaslı bir şekilde zedelenmiş vesaire. iki yüz seksen dokuzuncu madde hukuka kesin aykırılık hallerini düzenliyor. Bu hallerden birinin var olduğunu görürse o zaman hükmü bozuyor, ilk dereceye gönderiyor.
En çok sorulan sorulardan bir tanesi istinafta istinaf etmeyen kişiler lehine sirayet olacak mı meselesi. Bakın burada bir bozma kararı veriliyor. Sirayet bozmada söz konusudur. Burada da sirayetin olacağını söyleyebiliriz. Eğer istinaf mahkemesi bozma kararı vermişse ve bu bozma diğer istinaf etmeyenleri de etkileyecek şekilde ise o zaman bu istinaf etmeyenleri de etkileyen bir bozma kararıdır diyebiliriz. Evet. Bir karar daha veriyor şimdi.
Diğer hallerde diğer hallerde gerekli tedbirleri aldıktan sonra davanın yeniden görülmesine ve duruşma hazırlığı işlemlerine başlanmasına, burada bir e, kısa bir belirtme e, şey belirtmek istiyorum.
C.
Burada daha önce madde metninde yer alan ilk derece mahkemesinin kararını kaldırarak ibaresini kanun koyucu daha sonra altı bin beş yüz kırk beş sayılı e, kanunla değiştirdi, kaldırdı.
Peki. Şimdi en önemli kararına geldik İstinaf Mahkemesi'nin. Bizim şemamızda bakın. Yeniden duruşma açılması, davanın yeniden görülmesi, oraya yanlış yazmışım ben. Davanın yeniden görülmesi kararı veriyor. Davanın yeniden görülmesi kararını ne zaman verir dersiniz? İstinaf başvurusu yapmıştınız. Hata var demiştiniz. Hata olmadığını gördüğünde reddetti, reddetti. Fakat ilk derece mahkemesinin kararında maddi veya hukuki hata olduğunu fark ederse, o takdirde davanın yeniden görülmesi kararı veriyor. İşte bu davanın yeniden görülmesi kararı bizi duruşmaya tekrar getiren bir karardır. Duruşma hazırlığına tekrar getiren bir karardır. Daha evvel kovuşturma evresine dönmüştük. Şimdi davanın yeniden görülmesi kararı verildiği vakit duruşma hazırlığı ve duruşma evrelerine avdet ettik, geri döndük diyebiliriz. Ve şu kararı veriyor iki yüz seksen bir C'de. Duruşma hazırlığı işlemlerine başlanması kararı veriyor. Demek ki yeniden davanın görülmesi için bir duruşma hazırlığı yapılması gerekiyor.
Ve böylece gelelim iki yüz seksen birinci maddeye. Duruşma hazırlığına geldik şimdi.
Duruşma hazırlığı aşamasında Bölge Adliye Mahkemesi Başkanı ve görevlendirici üye yüz yetmiş beşinci madde hükümlerine uygun olarak duruşma gününü saptar, gerekli çağrıları yapar, tutuksuz sanığa yapılacak çağrıda kendi başvurusu üzerine açılacak davanın duruşmasına gelmediğinde davanın reddedileceği ayrıca bildirilir. Mahkemece gerekli görülen tanıkların bilirkişilerin dinlenilmesine ve keşfin yapılmasına karar verilir. Hocam slide arkada bizim örnek olarak yapmış olduğumuz.
Tamam, onu sonra kullanacağız.
Peki.
Tamam.
Peki hocam. Bilginiz olsun.
iki yüz seksen birinci maddeye geldik. Duruşma hazırlığı başladı. Duruşma hazırlığı bildiğiniz genel hükümlere göre yapılan bir duruşma hazırlığı. Fakat burada farklı olan bir şey var duruşma hazırlığında. Bir üyenin görevlendirilmesi söz konusu. Bir üyenin, mahkeme azası olan bir üyenin görevlendirilmesi ve tanıkların çağrılması, dinlenmesi vesaire duruşma hazırlığında yapılabilen bütün işlemlerin burada yapılabildiğini görüyoruz. Buradaki tensip diyebileceğimiz duruşmanın yapılacağı günün belirlenmesi Alman hukukunda hızlandırma yükümü adı altında Anayasa Mahkemesi'nde verdiği bir kararla birlikte bir plana bağlanması gerekiyor. Duruşmada hangi gün ne yapacaksınız, hangi tanıkları dinleyeceksiniz, daha sonra ne yapacaksınız? Çok detaylı bir plan yapılması isteniyor. Ve bunun amacı tek celsede duruşmayı başlatıp bitirmek. Duruşma hazırlığında yapılan bütün bu işlemler eksiksiz bir şekilde duruşmanın ilerlemesini sağlayacak. Ve şimdi duruşmaya geçelim. iki yüz seksen iki.
Duruşma açıldığında aşağıda gösterilen istisnalar dışında bu kanunun duruşma hazırlığı, duruşma ve kararı ilişkin hükümler uygulanır. Yani beş bin iki yüz yetmiş bir sayılı C M K'nın. Duruşma bu kanunun öngördüğü genel hükümlere göre başladıktan sonra görevlendirilen üyenin inceleme raporu okunur. İlk derece mahkemesinin gerekçeli hükmü de okunur. İlk derece mahkemesinde dinlenilen tanıkların ifadelerini içeren tutanaklar ile keşif tutanakları, bilirkişi raporu, Bölge Adliye Mahkemesi duruşma hazırlığı aşamasında toplanan delil ve belgeler, yapılmışsa keşif ve bilirkişi açıklamalarına ilişkin tutanak ve raporlar okunur. Bölge Adliye Mahkemesi duruşmasında dinlenilmelerine gerekli görülen tanık ve bilirkişiler çağrılır.
Peki. iki yüz seksen ikinci madde Standart bir duruşmadan sapma gösteren noktaları bize söylüyor. Ama bu demek değil ki duruşmadaki bütün hükümler uygulanmayacak. Ceza Muhakemesi Kanunu'nun duruşmasına ilişkin tüm hükümlerin burada uygulandığını görüyoruz. İlk sapma genel usulden görevlendirilen üyenin inceleme raporunun okunması. Görevlendirilen üye objektif bir anlatım yapıyor. İlk derece muhakemesinde neler oldu? Ne kararlar verildi? Ne işlemler yapıldı? Fakat görüş açıklamıyor. Görüşü Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı açıklamıştı. Kabul edilsin, reddedilsin vesaire diye. Eğer bu üye, mahkemenin e, görevlendirdiği üye görüş açıklarsa ihsası rey etmiş olur. Kanaatimi söylüyorum. Bu nedenle objektif bir açıklamayla raporunu vermesi lazım ve bu raporun verilmesi iddianamenin okunmasının yerine geçiyor. Tekrar iddianamenin okunmasına gerek yok. Duruşma sırasında gerekçeli hüküm de okunuyor B fıkrasında iki yüz seksen iki B ve bundan sonra gerekli görülüyorsa, mahkemece gerekli görülüyorsa tanık ve bilirkişi de dinleniyor. İşte istinafı, gerçek istinaf yapan bu. Fakat ilk derece muhakemesiyle farkına bakın şimdi. İlk derece mahkemesinde tanık beyanı okunabilir mi? Hayır, okunamaz. Tanıkların dinlenmesi lazım. Tüm tanıkların dinlenmesi lazım. Oysa ki istinaf duruşmasında bunlar okunuyor, dinlenmiyor tekrar bütün tanıklar. Sadece tartışmalı olan noktalarda tanık dinlenmesi söz konusu. Bu genişletilmiş bir temyiz, tam bir istinaf değil fakat faydalı bir yönü de var. Maddi meselede bir hata varsa böylece düzeltilmesi de mümkün olabilecektir. İlk derece mahkemesine verilen hüküm artık bir tarafa bırakıldı. İstinaf mahkemesi kendi hükmünü oluşturmak için tanık dinliyor, keşif yapıyor ve sonunda da bir karar verecek. Bu kararı iki yüz sekseninci maddenin ikinci fıkrasında görüyoruz. Geri dönüp şimdi iki yüz sekseninci maddenin ikinci fıkrasına bakalım.
iki yüz seksen ikinci fıkra. Duruşma sonunda Bölge Adliye Mahkemesi istinaf başvurusunu esastan reddeder veya ilk derece mahkemesi hükmünü kaldırarak yeniden hüküm kurar.
Bütün duruşmayı yaptı. Sonunda iki karar verebiliyor. Bir, diyor ki istinaf başvurusunun esastan reddine karar veriyorum. Bu ne demekti? Siz istinafa başvurdunuz. Rüstem'in müdafisiniz. Dediniz ki hata yaptı filan. Mahkeme kabul etti. Hata var belki dedi. Tanık dinledi. Fakat sonuçta anladı ki ilk derece mahkemesinin verdiği hükümde, on senelik hükümde hiçbir değişiklik yapma ihtiyaç yok. O zaman duruşmanın sonunda istinaf başvurusunun esastan reddine yine karar verebiliyor. Başta verebiliyordu. Duruşmanın sonunda da verebiliyor şimdi istinaf başvurusunun esastan reddine. Fakat ilk derece mahkemesinin verdiği bir hüküm vardı. İstinaf ettiğiniz bir hüküm vardı. O nerede? Hukuken hayatta mı hala? İlk derece mahkemesinin verdiği bir hüküm var. Siz onu istinaf ettiniz. İstinaf etmekle askıya aldınız. Suspendiren deniyor bu. Ama bir hüküm halen var. İşte diyor ki şimdi eğer ilk derece mahkemesinin kararında hata olduğunu görürse o kararı kaldırır, yerine yeni hükmü kurar. Bu ilk derece mahkemesinin verdiği hükmün kaldırılması kararını iki bin on dört değişikliğiyle en sona getirdi kanun koyucu. Duruşmanın başında idi evvelce. Duruşmaya başlamak için hükmü kaldırıp duruşma yapıyordunuz. Hayır, böyle yapmadı şimdi. Bütün duruşmayı yaptırıyor. En sonunda hata olduğunu tespit ederse ilk kararı tespit, yok edip yerine yeni hüküm kuruyor. Ama ilk hükmün doğru olduğunu görürse de bu takdirde istinaf başvurusunun esastan reddine karar veriyor. Yeni hüküm kurdu diyelim şimdi. Hatayı gördü, tanık dinledi ve yepyeni bir hüküm kurması söz konusu. İşte istinaf mahkemesinin açtığı duruşmanın sonunda hata olduğunu tespit ettiğinde, ilk hükmü kaldırdığında kendisi yeni bir hüküm kuruyor. Hükmün unsurları neydi? Maddi mesele, Hukuki mesele suç mu değil mi? Ve bir yaptırım belirliyor. Kendisi yeni bir hüküm kurduğunda bu hüküm serbestlik kuralı adını verdiğimiz bir kurala tabi. Kendisi istediği şekilde duruşmasının sonucuna göre bir hüküm kurmakta serbest. İstisnası var. iki yüz seksen üçüncü madde.
İstinaf, İstinaf yoluna sanık lehine başvurulmuşsa, yeniden verilen hüküm önceki hükümle belirlenmiş olan cezadan daha ağır olamaz.
Hiç kimse istinaf etmiyor. Hüküm ne olur? Yozgat Ağır Ceza Mahkemesi on sene hükmetti. Hiç kimse hareket, istinaf etmedi. Hüküm kesinleşir. Sadece sanık istinaf ediyor veya sanığın lehine istinaf var. Bu takdirde kanun diyor ki sanık lehine istinaf varsa sonuç ceza ağırlaştırılamaz. Ve bu sana verilmiş bir ödün gibi bir şey. Bunu şeyden de tanıyorsunuz zaten, temyiz hukukundan da tanıyorsunuz. Fakat orada bir eksiklik var istinafta. Temyizdekiyle mukayese ettiğinizde eksik olan bir kelime göreceksiniz. Sadece, yalnız. Temyiz hukukunda sadece tem, sanık temyiz etmişse veya sanık lehine temyiz edilmişse bir ağırlaştırma yasağı var. Oysa ki istinafta sadece kelimesi unutulmuş. Bu nedenle sanık lehine temyiz var, istinaf varsa cezanın ağırlaştırılamaması gibi bir sonuç doğacak ve bu konu tartışma konusu olacak hukukumuzda. Umarız ki kanun koyucu bu sadece kelimesini gene eski yerine koyar. İstinaf Mahkemesi hüküm kurdu. Bu hüküm Ceza Muhakemesi Kanunu iki yüz seksen altı kapsamında temyize tabidir. Fakat temyize tabi kılarken kanun koyucu çok kısıtladı. yüzde seksen, yüzde doksan istinafta bitecek şekilde bir dizayn kurdu. Ve böylece istinaf edilen hükümler istinafta yüzde doksan civarında bitecek. Temyize gidemeyecek. Şimdi tartışılan bir nokta ve size düşen görev ve burada da bitiriyorum. İçtihat birliğini sağlamak için ne yapmamız lazım?
Siz avukatlara, müdafilere düşen çok çok büyük bir görev var. Görev şu. Eğer bir bölge adliye mahkemesinin verdiği karar ile başka bir bölge adliye mahkemesinin aynı konuda verdiği karar arasında çelişki varsa, siz bunu müdafi olarak İstinaf Cumhuriyet Başsavcısına duyurabiliyorsunuz ve İstinaf Cumhuriyet Başsavcısı da bunu Yargıtay Kanunu kırk beşinci maddesine göre şeye götürebiliyor. İçtihadı birleştirmeye götürebiliyor. O halde ülkede verilen tüm bölge adliye mahkemesi kararlarını belli suçlar açısından takip etmeniz gerekiyor. Ve farklılık olduğunu gördüğünüzde de o bölge adliye mahkemesine siz bu Rüstem olayında kırmızı cep telefonunu hukuka uygun buldunuz. Fakat bakın başka bir mahkeme hukuka aykırı buldu. Bu çelişki dolayısıyla iş Yargıtay'a gidecektir diye ortaya koymanız gerekiyor. Sizlere dağıttığım bu kararı lütfen inceleyin. Yozgat İlk Ağır Ceza Mahkemesi'nin verdiği bir hüküm var. Ve arzu ederseniz bu gece, yarın birkaç gün düşünün ve bir istinaf başvurusu hazırlayın. Ve bunu da baroya verirseniz baro bize gönderir bunları. Ben de sizlere anlattığım bu bugün kısa konferansın faydalı olup olmadığını görürüm. Bir şeyler öğrenirim. Çünkü her avukat gözüyle maddeleri değerlendirmek çok farklı oluyor. Bunu yapar mısınız? Rica ediyorum sizden. Birer istinaf başvurusu hazırlayın bu olaya ilişkin ve baroya teslim edin. Başka sorularınızla birlikte tabii ki.
Efendim yazılı olarak soruları e, eğer şey yaparsanız, e, takdim ederseniz e, biz e, hocamıza arz edelim. Bu arada e, Sayın e, e, Hakim Bey'imize e, sözü vermek istiyorum.